Biz büyük bir değişim yaşıyoruz. Burada halka diyoruz ki ey ahali, ey kardeşlerimiz, biz bir değişim hükümetiyiz. Eskilerinden farklıyız. Eskiden devlete para lazım olduğu zaman tıpkı trafik memuru gibi vergi konmuştur, zam yapılmıştır. Eskiden döviz lazım olduğu zaman dış borç alınmıştır. Alınmıştır ama ülkede buraya gelmiştir. Şimdi biz değişim hükümetiyiz. Allah bize verecek, biz de size vereceğiz sözün manası, biz ülkenin asıl zenginliklerini doğal kaynaklardan, Allah'ın verdiği nimetlerden temin edeceğiz. Vergiyle, zamla, faizle temin etmeyeceğiz demek. Ki asıl yapılması icap eden de budur.